İstanbul'da üç seri cinayet. Önce Melisa'yı vurmuş. Alarm verildi. Her yerde aranıyor. İstanbul Büyükçekmece'de yaşanan dehşetin ayrıntıları ortaya çıktı. Çok sayıda asayişe müessir suç kaydı bulunan otuz iki yaşındaki katil zanlısı Hakan K., önce otel odasında yirmi yedi yaşındaki Melisa Kölekçi'yi kafasından vurup öldürdü. Ardından otelin yaklaşık yirmi metre ilerisinde araç içinde bekleyen Emre Güçlü ile Emrah Yılmaz'a aracın arka kapısını açarak ateş etti. Her ikisini de başlarından vurarak öldüren zanlı, yaya olarak gittiği evinden kıyafetlerini değiştirip araçla kaçtı. İşte üç seri cinayetin akıl almaz planı. Kan donduran olay on Kasım iki bin yirmi beş gecesi saat yirmi iki kırk üç sıralarında Büyükçekmece Mimar Sinan Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre elemanımız çalışıyor, o aradı. Araç gelmiş, silah sesi gelmiş, kamerada biri gözüküyor, yatmış hareket etmiyor ihbarı üzerine bölgeye giden polis ekipleri E beş Londra asfaltı üzerinde otuz dokuz plakalı kırmızı renkli bir araçta iki kişinin vurulmuş halde olduğunu tespit etti. Şoför koltuğundaki kişinin otuz bir yaşındaki Emre Güçlü olduğu, başının arka kısmından vurulduğu ve kaldırıldığı Mimar Sinan Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybettiği belirlendi. Yan koltukta bulunan otuz üç yaşındaki Emrah Yılmaz isimli kişinin ise ense kısmından vurularak olay yerinde yaşamını yitirdiği anlaşıldı. Olayın ardından yaklaşık yirmi metre ilerideki otelin güvenlik kameraları incelenmek istendiğinde, otel çalışanlarının üç yüz on bir numaralı odada bir kadının da ölü bulunduğunu bildirmesi üzerine polis ekipleri odaya geçti. Burada yirmi yedi yaşındaki Melisa Kölekçi isimli kadının başının sağ kısmından vurularak öldüğü tespit edildi. Olay yerinde iki adet dokuz milimetrelik boş kovan bulundu. Genişletilen soruşturmada incelenen güvenlik kamera görüntüleri cinayetin ayrıntılarını ortaya çıkardı. Yapılan çalışmada failin otuz iki yaşındaki Hakan K'nın olduğu tespit edildi. Elde edilen görüntülere göre Hakan K'nın dokuz Kasım'da otelde üç yüz on bir numaralı odaya giriş yaptığı, on Kasım'da ise Melisa Kölekçi'nin de aynı odaya geldiği tespit edildi. Genç kadını kafasından vurarak öldüren zanlı Hakan K., incelenen görüntülere göre saat yirmi iki yirmi üçte otelden çıkarak dışarıda çalışır vaziyette bekleyen kırmızı araca doğru yürüyor. Aracın sağ arka kapısını açan Hakan K., araçta oturan Emre Güçlü ve Emrah Yılmaz'a ateş ettiği, ardından Mimaroba yönüne yaya olarak kaçtığı görüntülere yansıdı.
Soruşturmayı derinleştiren cinayet büro ekipleri, şüphelinin olaydan sonra Ekinoba mahallesinde bulunan evine gittiğini ve burada kıyafetlerini değiştirip bir araçla ayrıldığını belirledi. Araçla kaçarak izini kaybettiren şüpheli Hakan K'nın çok sayıda asayişe müessir suç kaydı bulunduğu ortaya çıktı. Şüphelinin yakalanması için soruşturma derinleştirildi. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yürütülen soruşturmada olay yerinde yapılan incelemelerin ardından üç ceset klasik otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Cinayet masası ekipleri, şüpheli ile maktuller arasında geçmişe dayalı bir bağlantı olup olmadığını araştırıyor.
Vallahi abi yani bize gece saat bir buçuk civarı bize haber verdiler. Yani gelin kardeşiniz, kardeşiniz vuruldu. Gelin cenazenizi alın diye. Biz de apar topar gittik hastaneye. Yani ne yaşamış ne bitmiş. Yani hiçbir şeyden biz haberim yok yani. Yapan kişi hiç misal sadece şeyde e, gördüm Hakan Kayan mı diye bir duyuru var ama kimdir necidir? Ya o da H K yazmışlar ama kimdir necidir hiç tanımıyoruz etmiyoruz. Zaten kardeşim de misal onlarla bir bağlantısı bile yok. İşte sadece çağırmışlar gel bir gezelim demiş. O yani başka bir şey yok. Yani bir borcu olsun, bir kavgası olsun, bir öyle bir arkadaş şeyi de yok.